Herkese merhaba. Bugün model uygulamalı bluz föyünü yapacağız. Çıkan ekranda kumaş seçimi yapılır. Daha sonra sanayileştirme bölümüne gel- gelinerek model özelliğine model adımız yazılır. Eğer fotoğrafı varsa dosyadan deyip ara butonuyla fotoğrafını ekleyebilirsiniz. Dosya kaydet ile bunu isimlendirdiğiniz kütüphanenizin kalıplar bölümüne kayıt yapabilirsiniz. Şimdi dikdörtgenimi oluşturuyorum. Dikdörtgen oluştur dedim. Boyum altmış dört santim, yükseklik ise en geniş yerimiz göğsümüz yirmi iki santim. Tamam diyerek bir dikdörtgen oluşturdum. Artık modelleme bölümünden nokta ekle ikonları seçilerek noktalarımız eklenecek. Alt tuşuna basılı tutularak tablomuz açılır. Saat yönünün tersine ölçü verdiğim arka yaka düşüklüğümü buraya yazıyorum. Kavisimi kaldırıp tamam dedim. Yaka açıklık ölçüm ise yine alt tuşuna basılarak çizgiye tıklanır. sekiz santim. Kavisimi kaldırıp tamam dedim. Omuz ölçümü de yine aynı şekilde ekleyeceğim. Omuz ölçüm de on santim. Kavisimi kaldırdım ve tamam dedim. Kol yirmi iki santim, üç santim de omuz düşüklüğüm var. Toplam yirmi beş santimlik bir nokta ekledim ve kavisimi kaldırdım. Fonksiyondan çıkmak için sağ tuş işaretleyici ile yapılabilir. Artık bana lazım olmayan noktalarıma bir kere tıklayıp delete ile silebilirim. Daha sonra buraya bir dik açı yapmam gerekiyor. Alt tuşuna basılı tutarak çizgime tıkladım. Önceki noktama saat yönü gittiğim için bir santim yazdım ve kavisimi de kaldırdım. Bu noktanın konumunu doksan derece yapmak için noktama çift tıklayarak konum bölümüne geliyorum ve açıyı doksan yazarak değiştiriyorum. Daha sonra omuz düşüklüğümü vereceğim. Nokta nesne ölçülü taşı fonksiyonunu seçerek noktama bir kere tıkladım. X yönünde üç santim düşsün dedim ve fonksiyondan çıktım. Artık kavislerimi çalışabilirim. Yay fonksiyonunu seçerek dik açı yaptım ve yaka noktama tıkladım. Kavisimi çalışarak işlemimi bitirdim. Yine saat yönünde noktalarımı seçtim. Shift tuşuna basıyorum ki daha rahat bir kavis verebileyim. Kolumu da çalıştım ve tıklayarak işlemimi bitirdim. Bunu isimlendirmem gerekiyor. Kalıba çift tıkladım. Kalıp adını yazdım ve artı tuşundan kumaş bilgisini girdim. Kalıbımızda omuzdan bel yeri ölçümüz var. O yüzden sol taraftan bir cetvel çıkartıyorum ve noktama koyuyorum. Omuzdan bel yeri ölçüm kırk dört santimmiş. Enter diyerek özellik penceremi açtım ve çıkan tabloya kırk dört santim yazdım. Artık bel yerimin ölçüsünü biliyorum. Buraya noktayı ekleyeceğim ve daha sonra cetvelime bir kere tıklayarak sileceğim. Bel ölçüm yirmi santimmiş. Burayı bir ölçelim. Mesafe ve uzunluk ölçü diyerek fonksiyonumu seçtim. Noktamı ve çizgimi seçerek uzunluğunu buradan görebilirsiniz. Nokta nesne ölçülü taşıyı seçerek noktaya bir kere tıklıyorum. Y bölümüne eksi iki yazarak bel hattımı çalışmış oluyorum. Daha sonra bunu yay fonksiyonuyla düzelteceğim.
Fakat modelimizde şu noktamız dört santim yukarıda olduğu için yine nokta nesne ölçülü taşı diyerek bu noktamızı X'te dört santim yukarı çıkartıyoruz. Tekrar yay fonksiyonunu seçerek bu şekilde kavisimizi çalışmış olduk. Etek ucumuzu da aynı şekilde çalışıyoruz. Daha sonra fonksiyondan çıkıyorum. İşlemlerinizi ara sıra kontrol S ile kaydetmeyi unutmayın. Bu kalıbın aynısını kontrol C ve kontrol V yaparak kopya alıyorum. Bunu da ön olarak çalışacağım. İlkten kalıbıma çift tıklayarak kalıp adıma ön yazdım. Daha sonra nokta nesne ölçülü taşı diyerek noktalarımı tara. Ön yaka düşüklüğüm on santim. Ben zaten burada iki santim düşmüştüm. O yüzden sekiz santim daha düşüyorum. Ve yay fonksiyonumu seçerek buraya ön yaka kavisimi çalışacağım. Daha sonra etek ucundaki bu noktalarımı siliyorum. Çünkü yeni bir fonksiyon göstereceğim. Nokta ekle ve taşı fonksiyonumuz. Çizginizde eğer nokta olmazsa tıkladığınızda tıkladığınız yere nokta ekler ve taşımanızı sağlar. Buraya da aynı şekilde bir kere tıkladım ve bu şekilde etek ucumu çalışmış oldum. Kalıplarımın pervazlarını çıkartmak için paralel iç çizgi oluştur diyorum. Ve kalıbıma saat yönünde noktalarını seçerek tıklıyorum. Başlangıç noktası pervaz genişliğim üç santim yazdım. Ve tamam dedim. Yakaları da aynı şekilde saat yönünde seçtim. üç santim yazıp ve enter diyorum. Bu çıkan çizgiyi istediğiniz herhangi bir yerde bırakabilirsiniz. Önemli olan burada sizin yazdığınız mesafedir. İç çizgilerimi oluşturdum. Şimdi artık kalıplar bölümünden bölgeden kalıp çıkar diyerek bu alanları alacağım. Bir kere tıklayıp klavyeden End tuşuna basıyorum ve kalıbımı otomatik ayırmış oluyor. Fonksiyondan çıkıp kalıplarımı artık kenara çekiyorum. İç çizgilerime de bir kere tıklayarak silmiş oluyorum. Yeni çıkardığım kalıplara isim ve kumaş bilgisi girmem gerek. Artı tuşuna tıkladığımızda C T R L'ye basılı tutup hem kumaş hem tela seçtiğimizde artık bir kalıbımızda iki farklı kumaş olmuş olacaktır. Bunlar pastal bölümünde ayrıl-, ayrılacaktır. Diğerlerini de aynı şekilde kumaş ve tela olarak giriyorum.
Yine yaptığım işlemleri kaydettim. Şu anlık bu kol pervazları ve yaka pervazları bana lazım olmadığından dolayı bir kere tıklayıp delete ile ekrandan silip kalıp listeme atıyorum. Modelden silinmiş olmayacaktır. Şimdi model uygulamama geçiyorum. Yine cetvelden faydalanmak istiyorum. Nokta ekleyerek ilerlemeyeceğim. Bu taraftan bir cetvel çıkararak noktama koyuyorum. Enter'a basıp tablomu açıyorum ve buraya mesafesini giriyorum. Yine aynı şekilde bir tane daha çektim. Bunu da kol evi noktama koydum. Enter diyerek buna da on bir santimlik bir ölçü giriyorum. Daha sonra bunu yayın altında bulunan yay olarak iç çizgi oluştur fonksiyonuyla roba çizgimizi oluşturacağız. Bulduğum yerleri seçerek şu şekilde bir kavis oluşturdum ve tıklayarak işlemi bitirdim. Artık bu cetveller bana lazım değil. Bir kere tıklayarak siliyorum. Kalıplardan bölgeden kalıp oluşu ile kalıbımı çıkaracağım. Ama siz baz bana lazım değil derseniz çizgiden kes ile çizginize bir kere tıklayarak ayırabilirsiniz. Eğer dikiş payı isterseniz de çıkan tabloyu bir santim olarak doldurabilirsiniz. Önü çalışmak istiyorum şimdi. Önde de yine aynı şekilde cetvelimden yararlanacağım. Omuzumun tepe noktasına koydum. Enter diyerek tablomu açtım ve buraya on yedi santimlik bir çizgi indirdim. Yine çekiyorum. Bunu da kol evine bıraktım. Enter dedim ve on bir santimlik cetvel indirdim. Bunun şu hattının orta noktasını bulmak istiyorum. İlkten mesafe ve uzunluk ölç diyerek burayı ölçmem lazım. on yedi nokta altmış bir. Yarısını hesap etmemiz gerekirse sekiz nokta sekiz ölçümüz çıkıyor. O yüzden buraya da yukarıdan bir cetvel çekeceğim ve ön ortama koyacağım. Enter diyerek sekiz nokta sekiz santimlik bir no-, e, çizgi eklemiş oldum. Ortasında bulmuş oldum. Şimdi modelde gözüktüğü gibi biraz M tarzı bir çizgi oluşacak bunda. Yine aynı fonksiyonu seçiyorum. Yay olarak iç çizgi oluştur. Bu ve bu hattımı seçerek ilkten şu şekil bir kavis çalışıyorum. Daha sonra en son tıkladığım yer ve ön ortamın çizgisine tıklayarak burada da şu şekil bir çizgi oluştur-, oluşturmuş oldum. Artık cetvellerim bana lazım değil. Çizgiden kes deseydik burada iki farklı çizgimiz olduğu için bizi uğraştıracaktı. O yüzden hemen altında bulunan kalıbı kes fonksiyonu ile beraber ilkten noktalarımı seçmem gerekiyor.
Geri almak isterseniz silme tuşuyla geri alabilirsiniz. Bu şekilde kalıbımı ayırdım. Eğer dikiş payı istersem burayı bir olarak bırakabilirim. Fakat ben sıfırda bırakacağım. Yani dikiş payı istemiyorum. Bu şekilde kalıbımız ayrılmış oldu. Şimdi ön alt kalıbımızda bir büzgü işlemimiz varmış. Onu da modellemeden pile ekle ile yapacağız. Orta noktamız zaten belli, şuralar. O yüzden o noktama tıklayarak F iki tuşuna basıyorum ve yatay bir şekilde dik gitmesini istiyorum. Etek ucumda bıraktım. Enter tuşunu açarak burada pile özellik penceremi açtım. Normali seçiyorum. Daha sonra genişliğime şu alandaki büzgü payını yazmam gerekiyor. Daha sonra değişken genişliği aktifleri, aktifleştirerek ikinci genişliği sıfır bırakmam gerekiyor. Çünkü ikinci tıkladığım noktadan sıfır açsın istiyorum. İsterseniz buradaki açı seçerek ön izlemeyi de görebilirsiniz. Çıt eklemesini istiyorsanız da çıt ileyi seçip işleminizi bitirebilirsiniz. Yine aynı şekilde buraya da aynı işlemi yapacağım. Noktama tıkladım. F iki tuşu benim yön tablomu açıyordu. Yatayı seçtim ve etek ucunda dik bir şekilde bıraktım. Enter ile yine aynı penceremi açtım. Normal, normali seçiyorum. Genişliğim üç santim. Aç dediğimde ön izlemede görüyorsunuz ikinci genişlikten de açıyor. O yüzden burayı aktifleştirerek sıfırda bırakıyorum. Çıt ileyi seçip çıtlarımı da ekledim ve tamam dedim. Şimdi bir cep çalışması yapacağız ve daha sonra bu cep çalışmasını ön alt bedenimize yerleştirmemiz gerekiyor. Dikdörtgen oluştur diyerek bir cep oluşturacağım. Uzunluğumuz on iki santim, yüksekliğimiz de on santimde kalacak bir dikdörtgen oluşturdum. Daha sonra bunun kıvırmalarını yapmamız lazım. Onun için de çizgiler bölümüne geliyorum. Kıvrılacak noktaya bir kere tıklanır. Daha sonra köşe yuvarlama seçilerek buraya yarıçap ölçüsü girilir. Yani şu noktamdan içeriye kaç santim gireceğimizi soruyor. dört santim bence yeterli. Yine bir kere noktama tıkladım. Daha sonra köşe yuvarla fonksiyonunu seçtim. Çıkan tabloma dört yazdım ve cebimi kıvırmış oldu. Bunu şu şekilde bedenimin herhangi bir yer, yerine yerleştirdim. Kalıplar bölümünden kalıptan iç çizgi yap diyerek onu oraya iç çizgi yapmış oldum. Daha sonra cep kalıbımı kenara çektiğimde görüyorum ki burada bir iç çizgi oluşturmuşuz. Cebimi de isimlendireceğim. Kalıp adına cep yazdım. Bunu ipten çizim olarak kaydediyorum. Daha sonra bunun kopyasını alarak çizimi ise eksi tuşuyla silip artı tuşuna basarak burada kumaş ve eğer eklenecekse tela yine aynı şekilde eklenir ve tamam denir. Yine işlemlerimi kaydettim en son haliyle. Şimdi kontrol alt A yaparak ekrandaki tüm kalıplarımı dizdim.
Toplu bir dikiş payı vermek istiyorum. Şu şekilde taradım veya bunu yapmak istemezseniz kontrol A ile tüm kalıbı seçebilirsiniz. Sanayileştirme bölümüne gelerek sabit dikiş ayarlı ile bir santimlik bir dikiş payı verdim. Şunu da söylemek istiyorum. Dikiş payı verdikten sonra kumaş katı açıldığında şuradaki dikiş payını otomatik sıfırlıyoruz. Program sıfırlıyor. Simetri ekseni ayarla diyorum. Kumaş katı açılacak, hattımı seçip tamam dediğimde oranın dikiş payını sıfırlamış oluyor. Aynı işlemi arka için de yapacağım. Saat yönünde noktalarımı seçtim ve tamam dedim. Etek ucu kıvırmalarımız için ise dikiş kısımlarını ayarla fonksiyonuyla ekranda kaç tane kalıbınız varsa toplu bir şekilde seçilir. Daha sonra klavyeden E N D yani End tuşuna basılarak buraya iki buçuk santimlik bir ölçü girilir. Kıvırmaları da tanıtıldıktan sonra istenirse iki buçuk santimde çıt ekle seçilir ve tamam diyerek dikiş payımız da eklenmiş olur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.